Şu arkamda görmüş olduğunuz bölge Yunanistan'ın Keramati bölgesi. Oradan arabalı feribotla biniyoruz. Böyle şurada Thassos Adası'nda arabalı feribot yolcuları ve araçları indiriyor. Hemen çok yakınında aracınız olmasa bile bir taksiyle veya yürüyerek bile ulaşılabilecek mesafede az önce bahsettiğim gibi plajlara ulaşılabilir. Bu şu an denizine girdiğimiz plajın hemen yanında güzel bir otel var. Bu otelde değerlendirilebilir. Biz Airbnb'den böyle bir bahçe evi, bir ev kiraladık. Yani daha doğrusu bir oda kiraladık. Böyle 2+1 gibi çocuklarla birlikte. O da güzel. Ancak hani ben akşam bu Thassos'un merkez bölgesinde kalayım, akşam işte buradaki eğlenceye de katılayım diyorsanız bu bölgede de kalınabilir. Aracınız varsa istediğiniz yerde kalınabilir. Araçla gelmek istemiyorsanız da burası değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Böyle denizi gayet güzel. Turkuaz renkli bir denizi var. Dalga yok. Belki bugün dalga yoktur. Biraz soğuk. Yani bana göre soğuk. Öyle söyleyeyim. Soğuk olması birçok insan için daha iyi olabilir. Serinletici olabilir. Haziran'ın 15'inde Kemer'e gitmiştik. Kemer bana göre bile sıcaktı. Yani normalde soğuk olur ama bana göre bile sıcaktı. Denizi seven insanlar sıcağı sevmiyor. Denize girince şöyle bir serinliğim istiyor. O insanlar için burası gayet güzel, biçilmiş kaftan diyebiliriz. Böyle sahil boyunca birçok ücretli, ücretsiz böyle çok özellikli dün çekimlerini yaptığım gibi beachler de var. Böyle halk plajı gibi yerler de var. Hiç böyle arkasında tesis olmayan, sadece şezlongları olan yerler de var. Burada seçenek çok. Herkese göre seçenek var. Full eğlence istiyorum diyene de seçenek var. Sakinlik istiyorum diyene de seçenek var. Thassos Adası çok geniş seçenekleri olan bir ada. Gelmenizi, görmenizi öneririm.